Ya senin üst tarafından sıktı. Kara sıktı kar.
Gördüm. Bayıyorum.
Kar.
Baydım.
Kaç yönü?
Tam burada kulübenin arkasında. Gel, yaklaş bana.
Enemies ahead.
Gidiyorum sana doğru. Orası kalabalıktır arkadaşlar vardır onun.
Sen sağ... Olmazsa. Ama arkadaş... Aha gördüm gördüm gördüm.
Bomba varsa.
Yanımda. Yanımda. Şu... Önümdeki kayada. Arkalarsan iyi olur.
Marked a location.
Çıkma, dikkatli ol.
Bakın arkadan geldi. Sana bak ben.
Sis attılar bak şeyin oraya. Bilgin olsun.
Tamam. Gösterme.
Bir daha baydım onu.
Nerede çava?
Şurada baydığım adam buraya da.
Enemies ahead.
Gitme bekle.
Oğlum siz kimsiniz lan beni öldüreceksiniz? Daha çok yemek yemeniz lazım.
Nerede öldü o diğeri?
Diğeri orada. Bir tanesi de burada bir yerde öldü de.
Aha burada ölmüş.
Aynen burada. Şu drop'a gidiyorum ha.
Beşerler var. Tamam.
Kankam AUK var. Al sen istersen.
Tamam.
Ben istemiyorum. Ben kask yelek aldım. Yok mu bunlarda keskin, baktın mı? Ben bakmadım da.
Kar aldım. Kar vardı.
Bir tane daha var mıydı?
Bir tanesine baktım. Diğerlerine bakmadım ben.
Sen diğer adam, şu kayanın oradaki adama baktın mı? Yok.
Enemies ahead.
Ha, ondan çıktı zaten kar bir tek.
Diğer adamdan?
Diğer adımda hiçbir şey yok. Scarlet var.
Tamam.
160 var.
Keskinim yok, bilgin olsun.
Hiç bulamadım ben ya. İstiyorsan vereyim sana bunu.
Yok yok, sen ne istiyorsun? Sen sis mi?
Sis yok burada.
Al.
Düşersek.
Tamam mısın?
Tamam.
Ya çok ortada kaldık. Bir yer sınıra doğru yaklaşalım kanka biraz. Ay biz gitgide ortaya gidiyoruz ki.
Alan vereceksin. Herhalde biz de almayız.
Aynen. Araba var.
Konuşuyor.
Öldü.
Geldi.
Öldü öldü.
Tamam. Aha.
Aha.
Soldan da sıkan var.
Neredesiniz lan? Gördüm. Bir tane bak şu kayanın arkasından gelecek.
Enemies ahead.
Aa bir de bak burada.
Marked a location. Marked a location.
Baydım.
Bravo. Böyle.
Helal helal.
Senin bir tık aşağındayım.
Tamam.
Bak diğeri burada. Yavaşça burada bak.
Watch out! Watch out!
Nerede? Nerede?
Watch out! Watch out!
Görmüyorum kankam. Burada ağaç var.
Watch out! Watch out!
Arkadaşını kaldırıyor bu ağaç arkasında.
Hiç görmüyorum ki. Rastgele sıkıyorum yani. Diğerlerini de görmüyorum. Açı yok. Ama bize gelecekler bunlar mecburen.
İki kişi kaldı önünde.
Watch out! Watch out!
Şunlar kaldı herhalde.
Bir kişi kalmış oğlum.
Yanlış mı gördüm? Burada mıydı?
Bir kişi kalmış.
Pardon bir kişi. Onlar o da şurada bir yerdeydi ya.
Bak.
Tam alalım.
Aynen. Oğlum niye ilan yapıyorsun? Ayıp değil mi sana?
Çoğu solda.
Tamam.
Watch out!
Buradan sıkıyor.
Watch out!
Kayanın arkasında mı?
O taraftan sıktı da nereden gördüm sıkan arkadan sıktı.
Gördüm.
Bekle sen git.
Nasıl vuruyor lan bu?
Şurada.
Watch out! Watch out!
Bomba attım. Git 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 git. Kaya arkasının önünde.
Gördüm.
Watch out! Watch out!
Gördüm.
Kaya arkası hala. Bombam var mı?
Var.
Sana sallasana oraya.
Kaynak kısmı hala.
Ya kaya arkası ya ağaç arkası. Alan gelecek. 20 saniye var. At denizden bir tane canını al. Alırsan. Tamam.
Lan.
Bravo.
Ne çektirdin be bize?
Bomba çok canlıydı ama.
Bak canıma baksana.
<laughs>
Ayıptır yaptığın. Ayıp ayıp.